Merhabalar dostlar, GTA 5'in mobil versiyonu ile sizlerleyim. Biliyorsunuz GTA 5'in mobil versiyonu Grand RP, bilgisayarda oynadığımız Grand RP'nin mobil versiyonuyla birlikte çıktı. Link açıklamada arkadaşlar, açıklamadaki linkten GTA 5'in mobil versiyonu yani Grand RP bedava indirebiliyorsunuz. Hem App Store'da var hem Google Play'de var. Bizim linkimizden oyunu indiren herkes bugün ailemize gelebilecek ve oyun içerisinde arkadaşlar DNZY promo kodunu kullanıp çok güzel ödül alabileceğiz. Şimdi size bunu göstereceğim. Oyunu indirdik. Grand RP'ye girdik. Şöyle sunucuya gireyim arkadaşlar. Buradan login oluyorsunuz zaten. Kayıt falan, kullanıcı adı, bunları oluşturup en son başladığım yere geleyim abi. Buradan ödüllerimi falan alayım. Hatta bir tane de araba alayım. Şöyle yapalım. Bugün araba da alacağım. Şimdi kendime ev de almak istiyorum. Evi almadan önce şu promo kodunu nasıl gireceğini size göstereyim arkadaşlar. Bakın oyuna geldik, oyunu açtık. Yukarıdan sağ yukarıdan şuna tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar shop'a geliyoruz. Enter promo kod kısmı var. Enter promo koda gelip buraya arkadaşlar DNZY yazıyoruz. Okey, DNZY confirm diyoruz arkadaşlar. Ve bunun promo kodunu alabilmeniz için oyunda level 3 olmanız gerekiyor. Bunu unutmayın. Ben de şu an oyunda level 3 değilim. Yani oyuna geldikten sonra oyunda level 3 olduktan sonra DNZ promo kodunu girerek arkadaşlar oyun içerisinde ödülünüzü alabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar yeni ailede kurdum. Herkesi bu videoda yeni ailemize bekliyorum. Aileye nasıl katılıyorsunuz? Telefona tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Family'ye geliyoruz. Burada arkadaşlar Reunite with Family var. Buna tıklıyoruz. Burada arama yerine DNZ'ye yazıyoruz arkadaşlar. Ailemize istek yolluyorsunuz. Ailemize gelmeyi unutmayın. Şimdi bir tane de ev almam lazım. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan aileyi kurmuş olacağım. O yüzden ev nasıl alıyorsunuz mesela? Telefona geldik yine. Property. Burada arkadaşlar House, Open the Auction. Açık arttırmadan alabiliyoruz evleri. Şöyle burası business. Şöyle ucuz bir ev. Bakayım abi, ben aşağılara doğru ineyim. Bu arada açık arttırma ne zaman sona eriyor ona da bakalım. 7 saat 40 dakika sonra sona erecekmiş. Burada ben garanti olsun şöyle bayağı bir para vereyim. 275 bin dolar verdim eve. Home 39'u inşallah alabilirim. Şimdi oyunda bize görev de vermişler. Get the loader work diyor. Point on the map diyelim. İlk işimi yapacağım şu an. Şimdi haritada yerini verdi fakat arabamla gitmem lazım. Nasıl yapacağız? Araba almıştım. Geldim yine garajıma tıkladım. Buradan arkadaşlar mesela 10.000 dolara şöyle bir araba var. Buy dedim.
Pay dedim. Evet, şimdi araba aldım. Sonra geldim, garaja tıkladım. Garajımda artık bu arabamı göreceğim arkadaşlar. My Garage bakın. My Garage. Buradan daha önce aldığım arabalar da var bakın burada. Mesela bunu diğerine adı çağırayım. Call Vehicle diyorum. Ve haritada yerini gösterdi. Evet. Hem de araba sürüş dinamiklerini de şu an görmüş olacağız. Hemen ilk işime doğru gideyim. Burada zaten şimdi bakayım araba sürüş dinamiği de nasıl, onu da bir öğrenmiş olayım. Güzel mi, sarıyor mu? Evet. Şu an gayet iyi abi. Hani öyle kütük gibi değil. Onu merak ediyordum. <clears throat> Gayet güzel. Abi cami mi var burada? Arkadaşlar 2.8 kilometre olarak. Yani GTA 5'in mobil versiyonu bu şekilde ücretsiz, bedava oynayabiliyorsunuz. Oyuna herkesi bekliyorum. Ben de arkadaşlar önümüz aylarda daha fazla oynayacağım burada. Şimdiden aileyi kurdum zaten. Promo kodumuz da hazır. Oyuna gelin. Level 3 olun arkadaşlar ve herkes bizim promo kodumuzu girip aileye gelsin. Ama dediğim gibi başta bizim linkimizden oyunu indirmeyi unutmayın. Hem Google Store'da hem Apple Store'da her yerde var. Şimdi 800 metre kaldı. İlk işimizi yapacağız. Mesleği de deneyeceğim bu arada ilk defa. Ama araba sürüş mekaniği falan güzel. Oynarım abi ben bu oyunu. Ya bilgisayar nasıl 3 yıldır oynuyoruz Grand RP'yi? Mobilde de oynarım yani net. Bayağı bir harita marita acayip uğraşmış ya. Baksanıza abi. Kocaman harita var. Daha şuraları açmamışım bir de. Bir de bedava, olay efsane. Şimdi herkes GTA 5 oynayamıyor. Bilgisayarı olmayanlar var. Olsa da GTA 5 satın alamayanlar var. Hepsini geçtim. Hadi satın da alırsın. Bilgisayarında vardır. Kaldırmıyor abi. Sistem kaldırmıyor çoğu insanın. O yüzden mobil harika olmuş. Her telefonda bu çalışır mı tabii bilmiyorum. Bende iPhone 15 Pro Max var. Bende çok hızlı ama bu zaten iyi bir telefon olduğu için öyle. İnşallah sizin telefonlarınızda da kaldırır. Evet, şimdi inelim arabadan. Meslek olayını çok merak ediyordum. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Evet, gidelim abi şöyle. Yes baby. Yürü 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 yürü. Bakalım nasıl bir iş bizi bekliyor. Loader work. Taşımacılık işi. Evet, geldik. Şimdi buraya working as a loader'a geldik abi. Interact'e tıkladık. Get a job dedik. Aynı Grand RP'de gibi. Evet. Yükleyici olacağız şimdi. Para yapabilirsin. Aa bak tipim falan güzel oldu ha. Böyle. Tipim falan çok iyi. Bak millet çalışıyor burada. Diğer oyuncuları da görebilirsiniz. Şu special offer'ı bir kaldıralım abi şuradan. Ekran net gözüksün. Şimdi buraya gideceğiz. Buradan galiba kalas mı taşıyacağız? Evet, buraya geldim. Kalasımı alıyorum buradan. Evet abi. Kutu. Kutu aldım. Gidiyorum. Nereye bırakmamı istiyor? Bakayım kaç para kazanacağız bir de.
Oyunda param var bu arada. Oyunda para derdim çok yok da. Evet, buraya bırakacağız şimdi. Evet, bıraktık. 27.530 dolar. Bu arada bunu 2000 kere daha yaparsam galiba 1990 dedi, ne dedi? Bu meslekte de şey atlayacakmışım. Level atlayacakmışım. Bir daha yapalım. Evet, bir daha götürelim. Ya bu şekilde bir sürü de meslek var oyunda. Ya benim beklentimden var ya çok daha iyi. Hani Grand RP yapımcılarının yaptığı bir oyun zaten bu. Hani bazı kardeşlerimiz şey yazmış, yok clickbait falan. Abi Grand RP'nin mobil işte bu. Yani Grand RP'nin yapımcılarının yaptığı bir mobil oyun bu. Grand RP mobil oluyor. Tabii ki de aynı sunucu değil. Hani bilgisayardaki hesapla buraya giremiyorsun. Aynı oyun değil. Ama bu daha iyi. Şöyle GTA 5'e ihtiyaç duymadan oynayabiliyorsunuz bunu. Direkt apayrı bir oyun yani bu. O yüzden çok efsane. Yani yapanların ellerine kollarına sağlık. Evet. Buradan arkadaşlar bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi şu telefonu kullanmayı zaten unutmayın. Her şey burada var. Yukarıdan reklam çıktı. Mesela iş, works. Buradan meslekleri görebiliyoruz. Mesela otobüs mesleği varmış. Loader var. Buradan tıklayıp gidebilirsiniz. Yani sadece bu meslek yok. Geldin telefonu tekrar göstereyim. Works'e tıkladın. Otobüs şoförlüğü var, yükleyicilik var, çiftçilik var, odun kesme var, madencilik var, balıkçılık var ve tırcılık var. Hepsini bunların yapabiliyorsunuz dostlar. Bayağı da meslek yapmışlar. Güzel. Organizations'lar var. İşte ambulans, asker, polis falan olabiliyorsun. Başka ne varmış bakalım. Zaten ilerleyen günlerde önümüzdeki ay eğer Grand RP ile sözleşme konusunda da anlaşabilirsek aynı bilgisayardaki gibi. Hani bize de ana sponsor olurlarsa bu mobilde bunu da en az ayda 10-15 videosunu çekerim. O zaman bütün rehberleri falan her şeyini ayarlarız. Grand RP'den de bize <laughs> sponsor olmasını bekliyoruz. Mobil için de inşallah olurlar arkadaşlar. Burada da ödüller var. Awards. Bunları almayı unutmayın. Buradan işte şeyleri tamamladıkça mesela bak social media. 50 Grand Coins gibi bir şey alabiliyorsun. Mesela Discord diyor. Bunları hep almışım bakın ben. Bunları almayı unutmayın. Şunları kafadan alın. Sandık var mı bir de ona bakalım. Burada bir sandık açalım. Shop'a geldik. Evet, shop'a geldikten sonra kasalar var bakın. Burada 100 Grand Coins, artık bunun neyse artık bunun adı. Bakalım bir neymiş. Ne olarak geçiyor abi bu? Currency olarak geçiyor. Yani Grand RP'nin para birimi, gerçek parayla alınan. Aynı bilgisayarda gibi sandık açma da var. Mesela BMW mi abi bu? %2,5 ihtimali. Açalım bakalım sandık açma olayı burada nasıl? Evet. Bak Magic Stone çıktı mesela. Bir daha açalım. Bilgisayarda gibi artık burada da sandık videoları gelir. Yine Magic Stone çıktı. Başka bir sandık deneyelim. Shop'a geldik.
Pardon, shop'a geleyim. Yine kasalar. Bu arada bedava kasalar da var diyor. Bedava kasa, bedava kasa göremiyorum ama. Mesela bak şurada acayip bir araba var. %4 ihtimal. Aç bakalım. 160 harcadım şu an buna. Hadi bakalım ne çıktı. Yok abi, sürekli taş çıktı. Burada da çıkartması zor, aynı bilgisayardaki gibi, yapacak bir şey yok. Uğraşacağız dostlar. Haritaya bir daha şöyle bir bakalım. Başka size ne anlatabilirim? Her şeyi görebiliyorsun. Silahçı var. Ondan sonra ATM'ler var. Marketler falan var. Aynı Grand RP'nin bilgisayar versiyonundaki gibi. Ama bütün mevzu şu. Menüde dönüyor. Buraya mutlaka bakın. Ve çantamız var. Bakın envanterimiz. Aynı Grand RP'nin bilgisayar versiyonundaki gibi. Buradan işte giyebiliyorsunuz böyle. Mesela şöyle yapalım. Giyelim. Ne giymedik mesela? Bunu giyelim abi. Nasıl giyeceğiz bunu? To put on. Heh. Mesela gözlüğü taktım. Ayakkabıyı da değiştirdim. Tipinize şöyle bakabilirsiniz. Bakın. Şu an gözlüğüm var. Ve bir de yeni ayakkabımı giydim. Aynı kıyafet sistemi falan. Her şey var abi. 10 numara. Evet. Grand RP'nin GTA 5'in mobil versiyonu bu şekilde. Herkesin arkadaşlar indirmesini bekliyorum. Herkes gelsin. Level 3 olun. Level 3 nasıl oluyorsunuz arkadaşlar? Oyunda açık durmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Onu soran çok olacaktır. Geldik abi buradan doğru. Levelinizi nereden göreceksiniz? Onu da söyleyeyim. Bakın şöyle geldik. Şurada bir insan sembolü var. Tıkladım. DNZ Deniz. Arkadaşlar burada gösteriyor. Level 1. Oyunda ne kadar süre vakit geçirirseniz arkadaşlar o kadar level atlıyorsunuz. Ne kadar oyunda durursanız leveliniz otomatik olarak artıyor arkadaşlar. Level 3 olmanız zor değil yani. Okey, level 3 olun. Promo kodumuzu girin, ailemize gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.